Dinin devletin emrine girmesi dört mezhep imamının fetvasıyla haramdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Hanbel ve İmam Şafii. Dördünün fetvasıyla din devletin emrine girerse bu haramdır, cinayettir.
Bu fetvalardan örnek verebilir misiniz?
Hemen vereceğim. İmam-ı Azam Ebu Hanife o dönemin Abbasi halifesi kendisine baş kadılık görevi teklif etti. İmam-ı Azam bu görevi reddetti. Reddettiğinden dolayı zindana atıldı, işkenceyle yetmiş yaşında öldürüldü. <clears throat> İmam Malik yine aynı şekilde fetva verdi. O dönem kendine halife diyen sultan, Abbasi sultanı milletten zorla biat topluyor. Yani oy topluyor. Yani biat denilen o. Ve zorla yemin ettiriyor. Dedi ki zorla edilen yemin caiz değildir, zorla edilen biat caiz değildir. İşkenceye tabi tutuldu, bir kolu sakat kaldı. İmam Hanbel yine o günkü Abbasi halifesi devletin resmi dini, resmi görüşü Kur'an mahluktur fikrine karşı çıktığı için, Kur'an mahluk değil Allah'ın kelamıdır dediği için yine yirmi sekiz ay zindanda tutuldu. İmam-ı Şafii Yemen'den elleri kolları zincirli bir şekilde Bağdat'a kadar zincirli getirildi. Bu ehli sünnet alimlerinin fetvası. Bir büyük ehli sünnet alimi, yani en büyük kelam alimlerinden, mutasavvıflardan İmam-ı Gazali sultanlarla görüşmeyi kendine yasakladı. Sultanların sofrasına gitmeyi ahir ömründe, son döneminde yasakladı. Selçuklu Sultanı Sencer'in davetine icabet etmedi, yemeğini yemedi. Bu Pir Sultan Abdal'a kadar gelir. Yani o Hızır Paşa ile olan kavgalarda Alevilerde de vardır bu. Ve yine aynı şekilde en büyük Şii imam, Şiilerin mezhep kurucusu Cafer-i Sadık'a göre de yine aynı şekilde din devletin emrinde olmaz. Peki biz ne söylüyoruz? Bizim söylediğimiz şu: din özgür olacak. Devletin bir memuru gibi olmayacak. Eğer devlet camilere, kiliselere, havralara, cemevlerine bir maddi yardım yapacaksa, bir destek sunacaksa bununla ilgili bir yapılanmaya gidilebilir. Bir örnek vereceğim. Şimdi başbakan diyor ya, bu cahiller. Hele sen mi cahilsin, biz mi cahilsin, cahiliz? Gel de bir konuşalım beyefendi, böyle çakma profesörlükle meydanlarda nara atmak olmuyor. Buradan Diyanet İşleri Başkanı'na sesleniyorum. Başbakan'a sesleniyorum. Sen millete cahil cühale diyene kendi cehaletine bak, kendi arkadaşlarının yazdığına bak. Siz ikiniz de Tillo'da Seydai Melle Burhan'ın medresesinde on beş gün ders alsaydınız bu kadar cahil olmazdınız.
Peki.
Hayır, bizim dediğimiz doğru. Senin dediklerin doğru değil. İmam-ı Şafii böyle demedi. İmam-ı Azam Ebu Hanife böyle demedi. İmam-ı Cafer-i Sadık böyle demedi diyorsanız hodri meydan gelin televizyonlara, din nasıl olur, tarikat nasıl olur, medrese nasıl olur, istediğiniz kanalda istediğiniz kadar tartışalım.